Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan. Yine Gökhan Metin olarak karşınızdayız. Metin Hocam merhabalar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, bu bölümde ekonomideki toplam harcamaları ifade eden aggregate expenditure olarak arkadaşlar İngilizcesi geçer. Bu aggregate expenditure'ın bir ekonominin gelir düzeyini nasıl belirlediğini analiz edeceğiz. Tabi burada gelir düzeyi derken bazen karşınıza equilibrium income ya da income yerine output kelimesinde görebilirsiniz. Yani ekonominin üretim düzeyi aslında o ekonominin ne kadar geliri olduğunu ifade ediyor makroekonomide. Şimdi arkadaşlar dedim ki toplam harcamalar bir ekonominin gelir düzeyini belirliyor dedim. Aralarında böyle bir ilişki var ve aggregate expenditure ile income arasındaki ilişki genelde sınavlarda sayısal soru olarak soruluyor. Bunu bilelim. Dolayısıyla ben de size bu konuyu doğrudan bir sayısal soru üzerinden anlatacağım. Fakat soruya geçmeden bazı semboller kullanacağız. Onların ne olduğunu size şöyle anlatayım. Öncelikle ekonominin gelir düzeyi yani income düzeyine Y deniyor arkadaşlar genellikle. Bu Y'nin ekonominin gayri safi yurt içi hasılası ya da GDP'si olarak da düşünülebilir. Neymiş Metin Hocam? Income yerine ne kullanılıyormuş sembol olarak?
Y harfini kullanıyoruz. Bu da zaten GDP demekmiş.
Güzel. Output da denilebiliyordu bu Y'ye.
Evet.
Tekrardan söylüyorum. Ekonominin üretim düzeyiyle ekonominin geliri aynı şeyi ifade edecek. Diğer taraftan toplam harcamalardaysa bunu önceki bölümlerde de biraz analiz etmiştik. Ekonomideki toplam harcamalar 4 ana harcama grubuna ayrılıyordu. Bunlardan tüketim harcamalarına C diyorduk. Yatırım harcamalarına I diyorduk. Kamunun yaptığı yani devletin yapmış olduğu harcamalara yol, köprü gibi ya da hastane gibi yapılan harcamalara G diyorduk. Ve yabancıların yapmış olduğu harcamalara net export diyorduk arkadaşlar ki net export'ta her zaman ihracattan yani export'tan ithalatı çıkarak buluyorduk. Export eksi import diyorduk. 4 ana grupta sınıflandırmıştık toplam harcamaları. Şimdi hemen sorumuza geçelim. Evet, sorumuz geldi arkadaşlar ama öncelikle ben size az önce de belirttiğim gibi aggregate expenditure, ekonomideki toplam harcamalar 4 ana gruba ayırıyorduk. Bu aggregate expenditure'la ekonominin gelir düzeyi arasında nasıl bir ilişki var onu bir anlatayım. Aslında çok net ve basit bir ilişki var. O da şu: ekonomideki toplam harcamalar ekonominin gelir düzeyine eşittir. Bunun da basit bir sebebi var. Şöyle düşünebilirsiniz. Ekonomideki her alışverişin yani ekonomik işlem veya ekonomik transaction denir arkadaşlar bunlara.
Bir alıcı tarafı bir de satıcı tarafı vardır. Dolayısıyla bu transaction'larda yapılan harcamalar bir taraf için harcama olurken diğer taraf için gelir olur. Bu şekilde de tüm işlemlerde oluşan harcamalar her zaman gelire eşit olmak zorundadır diyebiliriz. Şimdi demek ki sorularda aslında şu denklikten faydalanıp soruları çözeceğiz. Yani gelir düzeyi Y eşittir C artı I artı G artı NX demek zorundayız bu soruları çözebilmemiz için. En temel bilmemiz gereken kural buymuş. Şimdi soruya dönecek olursak. Bakın bize bazı bilgiler vermiş bir ülkeyle ilgili. Bu bilgiler ilk olarak tüketim harcamasını şöyle C ile göstermiş. Dikkat ederseniz sayısal bir fonksiyon olarak vermiş. O da şöyle: C eşittir 60 artı 0,6 YD. Bu YD ne demek onu bir bilelim. YD bakın alt tarafta şöyle disposable income. Harcanabilir gelir demek arkadaşlar. Disposable income. İsterseniz bunu size yazayım. Harcanabilir gelir. Onu da kabaca yanına zaten yazmış. Gelirimizden ödediğimiz vergileri çıkarsak, devlete ödediğimiz vergileri çıkarsak ne kadar harcayabileceğimizi görürüz. İşte o harcanabilir gelire biz disposable income diyoruz. Dikkat ederseniz tüketimi harcanabilir gelirin bir fonksiyonu olarak bize vermiş soru. C eşittir 60 artı 0,6 YD. Tamam, bu bir tarafta dursun. Alt tarafta investment expenditure'ı vermiş. Yani yatırım harcamalarını şu denklemdeki investment expenditure'ı vermiş. Onu sabit bir sayı olarak vermiş. Government expenditure vermiş altında, devlet harcaması. Onu da G ile gösteriyorduk arkadaşlar. Onu da 112 olarak vermiş. Diğer taraftan bir de vergileri, yani devletin gelirini gösteren bizden topladığı vergiler. Bunu da bakın bir fonksiyon olarak yine vermiş. Tax eşittir demiş. Eksi 80 artı 0,4 Y olarak vermiş. Benden istediği şey şu. Find the level of equilibrium Y. Yani şurayı soruyor. Biz zaten bunu ne diyorduk? Y diyorduk. Şu income'ı soruyor aslında bizden. Y'yi sormuş. Peki. Tax miktarı ne kadardır? Bana bunu sayısal olarak bul diyor. Dikkat ederseniz tax'i bulmam için şu y'yi bilmem lazım. Önce y'yi bulacağım ki yerine gidip yazayım tax fonksiyonunda ve tax miktarını da bulmuş olalım. Şurada da arkadaşlar tax soruluyor.
Bir de şurada demiş ki also calculate budget deficit or budget surplus. Bütçe açığı demek budget deficit, budget surplus da bütçe fazlası demek. Bütçe açığından kasıt devletin toplamış olduğu vergilerin yani tax'in devletin yapmış olduğu harcamaları karşılayamaması yani daha az çıkması. Bu durumda devlet açık verecektir. Demek ki tax küçük g ise budget deficit olacak ve onu da rakam olarak bulacağız. Şu kadar bütçe açığı var diye. Devletin budget surplus vermesi yani bütçe fazlası vermesi ise o da topladığı gelirlerin yapmış olduğu harcamalardan ki G olarak gösteriyorduk, daha fazla olması demek. Bana da sorduğu şey şu: bana budget deficit mi yoksa budget surplus mı var bunu belirle diyor. Belirlerken de rakamını da göster diyor. Rakamına da bakarız. Öncelikle ne dedik az önce? Benim elimde bir denklem olması lazım. O da şu. Y eşittir C, I, G, N, X. C'yi getirip şuraya yazacağım fonksiyon olarak. I'yi getirip şuraya yazacağım. G'yi getirip şuraya yazacağım. Hatta net export olsaydı onu da yazacaktık. Bunun için arkadaşlar şuraya bir not yazalım. Bu soru için net export yok. Yani bu da bu ekonominin aslında kapalı bir ekonomi olduğunu söylüyor yurt dışına. Closed economy diyebiliriz buna. Bunu da bilin diye söyledim. Aslında sorularda bir bölümle ilgili data verilmemişse o yok sayılır. Burada net exportla ilgili bir data yok. Dolayısıyla yok sayacağız. Fakat net export olmadığından closed economy olduğunda, dış dünyaya kapalı bir ekonomi olduğunda belirtmiş olayım size. İstenilenler şunlardı. Elimdeki denklemden faydalanıp çözmeye çalışıyorum. Diyorum ki y eşittir. Zaten aradığımız şey bu. Bunu bulacağız. Bu soru için c artı i artı g olacak. Net export yok demiştim zaten. Şimdi arkadaşlar c'nin yerine gelip şu fonksiyonu yazacağız. I'nın yerine gelip şu rakamı yazacağız. G'nin yerine gelip şu rakamı yazacağız. Ve bir matematiksel denklem oluşacak. Biz de o matematiksel denklemden y'yi bulmuş olacağız. Şöyle Metin Hocam nasıl yapacağız? İsterseniz siz buradan bir devam edin.
Şöyle yapacağız hocam. C'nin yerine soruda verdiği gibi işte burada 60 artı 0,6 YD yazacağız. 60 artı 0,6 YD.
I'nın yerine yine soruda verdiği gibi 100 yazacağız. Bunu rakam olarak direkt vermiş. G'nin yerine de 112 rakamını direkt olarak koymamızı istemiş. Bunların hepsini yerine bir yazacağız.
Peki hocam şu YD'nin yerine de sorudaki verilen y eksi t'yi yazsak daha güzel olur mu?
Tabii bu YD'yi de ne verirse zaten hepsini yazabildiğimiz kadar yerine yazacağız. Madem YD'nin yerine Y eksi T yazmamı istiyor, onu da yapacağım. Şuradaki YD'nin yerine geleceğim. Hatta bu takip edebilmek için şöyle yapalım. YD'nin yerine de Y eksi T yazmam gerekiyormuş. Hatta ve hatta şuradaki T'nin yerine de soruda verdiği gibi eksi 80 artı 0,4Y. Yani ne kadar açabiliyorsak o kadar açalım tabii ki. Şuradaki T'nin yerine de eksi 80 artı 0,4 Y yazacağız. Biraz korkutucu gibi geliyor ama toparlayınca hiçbir şey kalmayacak.
Sonuç olarak hocam mutlaka sorularda verilen dataları denklemde yerine koyacağız.
Evet, aynen öyle. Hatta şuradan da devam edelim. Bu YD'ye Y eksi T demiştik. Yani Y eksi T. Şöyle yazalım. Y eksi T diye yazdık. Buranın eşiti ne oluyor? Önce bir bulalım. Öyle daha iyi olacak bizim için. Şurada parantez açıldığında eksi eksi artı olacak. Yani Y artı 80. Daha sonra yine parantez açıldığında eksi artı, dolayısıyla eksi 0,4y olacak. Burada 1y'den, y'nin başında bir şey yazmıyorsa bu 1y demek. 1y'den 0,4y'yi çıkarırsak 0,6y artı 80 elde etmiş olacağız. Şimdi buraya kadar bulduklarımızı şöyle bir toparlayacak olursak elimizde şöyle bir şey kalmış olacak. Şöyle en baştan denklemi bir yazalım. Diyelim ki y eşittir c artı i artı g. C'nin yerine şunu yazmayı kararlaştırmıştık. 60 artı 0,6 YD. Şimdi bunu yazalım. 60 artı 0,6 YD'yi de bakın şu olarak bulmuştuk. Şu YD denen şeyi eşittir eşittir diye devam edip YD'yi bu olarak bulmuştuk. Getirip bunu yerine yazalım. 0,6y artı 80 diye bulmuştuk YD'yi. İşte bu YD idi. I ve G zaten çok kolay. 100 ve 112. Buradan tekrar şöyle Y eşittir deyip açalım. 60 artı 0,6 çarpı 0,6y ne olmuş oldu? 60 artı 0,6'yı içeriye dağıttık. 0,36y yaptı burası. Hemen yazalım.
Burası da 0,6'yı içeriye attık. 80 ile çarptığımızda ne yaptı? 48 yaptı. Artı 48. Devamı çok kolay zaten. 100 ve 112. Onları da yazalım. 100 ve 112 diye. Bulduklarımı şöyle bir toparlarsam içinde y olanları sol tarafta toplayalım. Y eksi 0.36y. İçinde y olmayan sabit sayıları da sağda bırakalım ama toplayalım onları. 60, 48, 100 ve 112. Bunları topladığımda da 320 yapacak. Yani 0.64y yapıyor bu taraf. Başında hiçbir şey yoksa 1 kabul ediyoruz. 1y'den 0.36y'yi çıkarsak 0.64y kaldı bu sağ taraf. Özür dilerim, sol taraf. Sağ tarafta da 320 var. Dolayısıyla burada 0.64'ü aşağıya bölü olarak atarsak 320 bölü 0.64, yani y'yi 500 olarak bulup Equilibrium Level of Income'ın cevabını tespit etmiş oluyoruz. Y 500'müş.
Peki hocam artık tax'i de soruda hatırlarsak bize tax'i de sormuştu.
Evet.
Tax'i de şuradaki fonksiyondan yararlanıp, çünkü tax'in fonksiyonunu bize vermişti.
Evet. Eksi 80 artı 0,4y olarak vermişti. Evet.
Y'yi bulduğumuz için ne bulduk? 500. Getirip burada y yerine 500 yazarsak tax'i de bulmuş oluyoruz zaten. Onu da buyurun bulalım hocam.
Evet. Şimdi kolay takip edelim diye şöyle devam edelim. Y'yi 500 olarak bulmuştuk. Tax'i de madem bana soruda eksi 80 artı 0,4 y olarak vermiş. Y'nin 500 olduğunu biliyorsam 0,4 çarpı 500 200 eksi 80 120 olarak da tax'i bulmuş olacağım. Hatta bir şey daha vardı hocam. Sorduğu.
Son olarak bütçe açığı mı, yani budget deficit mi yoksa budget surplus mı, yani bütçe fazlası mı var diye sormuştu.
Evet, onu da zaten iki tane kriter var bakmam gereken, T ve G. Ben T'yi ve G'yi yazıp son sözü size bırakayım hocam. T 120, G de 112 idi. Soruda yukarıda da görüyoruz. 112 idi. Buradan artık ne çıkmış oluyor hocam?
Zaten çok net tax'in G'den büyük olduğunu gördüğümüz için aslında bu soruda budget surplus olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Tax büyük G diyeceğiz. Çünkü 120 112'den büyük. Burada arkadaşlar budget surplus vardır diyoruz. Hatta o fazlanın da ne kadar olduğunu belirtelim. Ne kadar fazla gelirler devletin giderlerinden ne kadar fazla
Cebinde 8 lira kalmış devletin hocam.
vergileri toplamış, 120, 112'sini harcamış ve 8 dolarlık budget surplus'ı var diyebiliriz. İşte soruda da arkadaşlar bize Şurada kutu içerisinde aldığımız 3 tane unsuru soruyordu. Biz de bunlara cevap vermiş olduk. Bu konuyla ilgili zaten genellikle bu şekilde sayısal sorular gelir. Tekrardan bu sayısal soruyu bir kere çözerseniz bu konuyu, yani aggregate expenditure'la income nasıl bulunuyor, devamında budget deficit, budget surplus ve tax miktarı nasıl bulunuyor rahat bir şekilde kavramış olursunuz. Gökhan Metin olarak diğer bölümde görüşmek üzere diyoruz.